Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün oldukça hızlı ve tempolu bir haber turu yapacağız. O yüzden abone olmak tamamen size kalmış ve bu tarz videoların hızlı gelmesi için beğenmeyi unutmayın. Hadi başlayalım. Rematch'in çıkışına az kalmışken Deluxe sürüm alanlar dün itibariyle oyunu oynamaya başladı. Beta'da oynama istatistikleri oldukça yüksekte. Bakalım Battle Pass ve Ranked üzerinden kaç kişilik bir kitleye ulaşacaklar. Wicked for Good fragmanı yayınlandı. Adını pek beğenmesem de ki filmi de çok beğenmiyorum. Yani müzikal pek benlik değil. Ancak fragmanı etkileyici bulduğumu söyleyebilirim. Hiç yoktan ilk filme göre daha iyi ya da en azından daha etkileyici sahneler var denebilir. Görüntüler bize onu gösteriyor. Sonraki haber ise gerçekten iyi çünkü Alien Earth hakkında. Bu ilk Alien dizisi olacak ve ilk defa tamamen dünyada geçen bir hikaye anlatacak. Fragman beni gerçekten oldukça etkiledi. Eğer bunun yeni bir Alien filmi olduğunu ısrar etseler de yüzde yüz inanırdım. Yani sorgulamazdım. Sinematografi ve taşıdığı korku atmosferi oldukça etkileyici duruyor. Ve bilmeyenler için hikaye orijinal Alien filminden iki yıl önce yaşananları işliyor. Yani genel olarak Weyland Yutani'ye odaklansak da bu sefer Prodigy adında başka bir şirket daha ortaya çıkacak. Fragmanda bu şirketin insan zihinlerini androidlerin içinde yaşatma girişimi ve bunun Wendy adında insan bilincine sahip bir android üzerinde somutlaşması işleniyor. Sonunda içinde beş ayrı uzaylı türü taşıyan ve Prodigy'nin ana üssüne düşen bir uzay gemisi de ortaya çıkar. Tabii yaratıklarımız da var. Onları da unutmayalım. Wendy ve beraberinde bir grup sentetik android bu yaratıkları ele geçirip şirketin kazancını arttırmayı hedefliyor. Tüm bunlar oldukça heyecan verici diyebiliriz. Alien Romulus çıktıktan sonra bu serinin yeniden canlandığını ve daha fazla Alien hikayesi göreceğimizi söyleyebilirim. Sadece bu dizi değil. Alien Romulus'un devam filmi Predator Badlands'in Weyland Yutani bağı taşıması da oldukça ilgi çekici. Yani farklı şirketlerin birbirleriyle daha gelişmiş androidleri üretme rekabeti adeta bir seri çıkardı diyebiliriz. Farklı uzaylılar ve yaratıklar, hatta onların birbirleriyle etkileşimleri oldukça merak uyandırıcı. Fragmanda şöyle kısaca görünen kalamara ya da deniz anasına benzeyen o yaratık da oldukça ilgimi çekti. Sonuç olarak dizi on iki Ağustos'ta Efes'te başlayacak ve ertesi gün Hulu'da bizler karşısına çıkacak. Siz de ilk fragman ve yeni yapımla ilgili neler düşünüyorsunuz yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi geldik Fantastik Dörtlü'ye. Dün önemli bir günde Fantastik Dörtlü biletleri satışa çıktıktan sonra gerçekten ilginç duyurular yaptılar diyebilirim. Özellikle de özel tasarımlı patlamış mısır kovaları gibi. Biliyorsunuz bu kovalardan her zaman bahsederim. Hatta Türkiye'de de olması gerektiğini söylerim ama bilirsiniz işte. Ancak ana konumuz biletlerin satışa çıkması.
Fantastik Dörtlü'nün iki bin yirmi beş yılı içerisinde ilk gününde en çok bilet satan film rekoru kır. Fantastik Dörtlü'nün iki bin yirmi beş yılı içerisinde ilk gününde en çok bilet satan film rekorunu kırdığı haberleri geldi. Açıkçası bu beni biraz şaşırttı diyebilirim. Filmi büyük bir merakla bekliyorum, yani buna bir şüphe yok. Ancak Thunderbolts gibi olumlu eleştiriler alan bir filmin vizyon macerasını dört yüz milyon doların altında tamamlaması bana Marvel'ın içinde bulunduğu durumun ne kadar sıkıntılı olduğunu düşündürmüştü. İnsanlar artık Marvel'a o eski güveni duyamıyor. Süper kahraman yorgunluğu zirveye ulaşmış durumda. Fantastik Dörtlü fragmanları her ne kadar etkileyici görünse de seyircilerin gerçekten sinemaya akın edip etmeyeceği büyük bir soru işaretiydi. Ancak bu bilet satışları beklentinin ve heyecanın hala diri olduğunu gösteriyor diyebiliriz. Öte yandan bazı hayranlar bu rekoru sorguluyor. Kendi şehirlerindeki sinema salonlarında ekran görüntüleri paylaşarak pek çok salonda henüz çok az bilet satıldığını ortaya koyuyorlar. Ve bu da bazılarında rekorun ya abartıldığını ya da tamamen yalan olduğu ifadesini düşündürdü. Gelelim Superman'e. Bu filmle ilgili uzun süredir merak edilen bazı bilgiler nihayet gün yüzüne çıkmaya başladı. Tanıtım çalışmaları hala devam ediyor. Filmin süresi netleşti ve hatta uzun süredir gizemini koruyan bütçesiyle ilgili de ciddi ipuçları var ve doğruya doğru. Bu filmden gerçekten umutluyum arkadaşlar. D C'yi kurtaracak film olabilir. Son birkaç gündür filmde yer alan karakterlerin afişleri birer birer paylaşılmaya başlandı. Siz de mutlaka görmüşsünüzdür. Hepsi oldukça etkileyici tasarlanmış. Özellikle Metamorpho'nun afişi nedense etkileyici diyebilirim. Belki de bunun dışında Krypto, Superman ve robotların afişleri de bu favorilerin arasında. Ayrıca Lois karakterinin kamera arkası görüntülerinden alınmış kısa klipler de sosyal medyada dolaşmaya başladı. Ve insanlar sonunda kişiliği olan bir Superman izlemeye gerçekten bayılmış durumda. Ekranda yalnızca öfkeli ve somurtkan bir yüz görmektense konuşan, kendini ifade eden, kimliğini yansıtan bir Superman görmek izleyiciye iyi geliyor. Kabul etmeliyim, bu gerçekten tazeleyici bir değişiklik. Ayrıca her ne kadar önceki Superman'i çok sevsem de orijinal Superman şu an gördüğümüz olan arkadaşlar. Tabii söylediğim gibi filmin süresi de netleşti. James Gunn filmin iki saat dokuz dakika süreceğini doğruladı. Bu iyi bir şey çünkü eskisi gibi bir saat yirmi dakikalık filmler yapılmıyor. Fark ettiyseniz son dönemde iki saatlik filmler ortalıkta dolaşmakta. Bunun nedeni o bir saatlik filmlerin genelde ortalamanın altında kalması. Gelelim bütçeye. Ortada kesin bir rakam yok ama bazı güçlü kaynaklardan bilgiler gelmeye başladı. The Hollywood Reporter'a göre filmin yapım bütçesi iki yüz yirmi beş milyon dolar olarak belirlenmiş. Yüksek bir meblağ ama bu ölçek için oldukça makul. Yine de yılın başlarında Ohio merkezli bir rapor bütçenin üç yüz otuz altı milyon dolar olduğunu söylemişti ki bu da epey uçuk bir rakam olurdu. Gerçi James Gunn da bu son söylediğim rakamı yalanladı. İkna olmak ise bize kalıyor.
Gelelim geçen hafta yaşanan büyük gelişmeye. Artık söylenti değil, bizzat Deadline tarafından doğrulanmış resmi bir haber. Blumhouse, Testere serisinin haklarını devraldı. Ve dürüst olayım, bu sefer iyi şeyler bekliyorum diyebilirim. Burada da bizi ikiye bölen bir şey var. Seriye sıfırdan başlamalılar mı yoksa orijinal serinin devamı mı olmalı? Doğruya doğru Testere'ye gerçekten bağımlıyız. Yani ana karakterin değişmesi bizim için inanılmaz, hani böyle imkansız gibi bir şey geliyor. Fakat değişmeli. Biraz daha genç ya da en azından yaşlı olsa bile daha aksiyon sahnelerine girebilecek bir oyuncu lazım. Ha yok, biz değiştirmeyeceğiz ya, biz ivmeyi yakaladık, on birinci filmi yapacağız derlerse ona da okeyim, sıkıntı yok. Biliyorsunuz ki Testere on vizyona girdiğinde eleştirmenlerden olumlu notlar almış ve gişede de oldukça başarılı olmuştu. Ki hemen ardından Testere on birde duyuruldu fakat daha sonra film iptal edildi ve serinin tamamen sona erdiği haberi geldi. Deadline'ın haberine göre şimdi Blumhouse şirketin payını alarak Lionsgate ile yüzde elli ortak oluyor. Bu da demek oluyor ki Blumhouse serinin yeni sahibi konumuna geçiyor ve seriyi sıfırdan yani reboot ile başlatacaklar. Elbette bu duyurunun ardından pek çok korku ve testere hayranlığı tepki gösterdi diyebiliriz. Çünkü son dönemde Blumhouse'un Exorcist ya da bazı kötü yapımları oldu diyebiliriz. Testerenin de bu duruma düşmesini istemiyorlar fakat ben düşeceğini sanmıyorum. Çünkü eğer bu anlaşma tamamlanırsa ilk Testere filminin yönetmeni James Wan yeni projelerde yaratıcı kontrol sahibi olacak. İşte bu bilgi benim için yeterli. James Wan'ın seriye kattığı atmosfer ve özgünlük tartışılmaz. Her ne kadar ben size bunun haberini versem de bu tahmin edeceğiniz gibi yıllara yayılacak bir proje. Belki de üç dört sene sonra anca görebiliriz. O yüzden çok heyecanlanmayın ve düşüncelerinizi yorumlara yazın. Benden bu kadar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.